Azmışlar yoldan kimi cahiller, Başka yola bizi tabi kılarlar. Doğru söyleyene söver yererler, Akıldan fukara bazı kimseler. Nefes okur, değiş dinler, anlamaz. Sözlerde manaya derine inmez. Dillere yazılmış kitabı bilmez, Sırra erememiş bazı kimseler. Dini sevgi ama bunu diyemez. Kıblesi insandır, yönün dönemez. Enel haktır lakin hakkı bulamaz. Vardan varı görmez bazı kimseler. İbadet hanemiz cemevleridir. Nuru hak aşkına çarklar semahtır. Ölü sağ erkanda sazımız vardır. Edeb erkan kınar bazı kimseler. Giyimi kuşamı kendine hastır. Yeme içme muhabbeti başkadır. Arabın kültürü bizlere terstir özünden vazcaymış bazı kimseler. Bilim varken efsaneden dem vurur. Gerçeği perdeler huraf savunur. Gönül gözün açmaz, yaşarken uyur. Bakar kör olmuşlar bazı kimseler. İkrarını tutmaz, yolun düşkünü kendi inancına Yapar kastını İnkar eder Evvelini aslını Bin dört Hapis bazı kimseler Caferimdir der Asimile olmuşlar İçimizde Pusudadır man kurtlar Arada bir dişini gösterirler Aşık ozana saldırır bazı kimseler